Lay lay lom galiba sana göre sevmeler.
Ex machina, ex machina, püskülü ben olayım.
Bülbülü ben olayım. Bir zamanlar Anadolu'da, birkaç sene evvel Trakya'da.
Ozan Akyol ve Volkan Öge hayata koyulmuş bir introyu atla tuşudur.
Paribu Cineverse'ün sunduğu sinemaya dair programına hoş geldiniz. Bugün programı ben açtığım için bir şarkı söylemiyorum. Çünkü herkesin bildiği gibi şarkı söylemek Ozan Akyol'un işidir.
Bir jingle'a ihtiyacımız mı var acaba? Bu dördüncü bölüm. Programımızın müziğinden ben çok açıkçası memnun değilim. Bu bizim genel kültürümüzün ne kadar zayıf, içler acısı, acınası halde olduğunu belirten bir program.
Çok doğru.
Ona uygun bir müzik gerekiyor. Fantazi müzik yani. En sevdiğin fantezi müzik türü ne?
Lay lay lom galiba sana göre sevmeler, Hopaşi Nanay galiba sana göre sevilmeler diye bir şarkı vardı.
Güzel. Güzel.
Fantazi sanırım değil mi?
Olabilir. Biz yine bu bölümde de aslında bir önceki haftadan kalan işimize devam edeceğiz.
Devamı ya da öncesi ya da ortası yapılmasını beklediğimiz filmleri konuşuyoruz bugün.
Filmler.
The Lighthouse.
Aa, çok severim.
Aha. Ya bayılırım. Siyah beyazdı değil mi?
Siyah beyazdı.
Niye? Çünkü renkli çektiler ve renkler içine sinmedi yönetmenin.
Şey olmuş, parlak olmuş. Çok parlak geldi falan diyor.
Parlak olmuş. Brightness çok yüksek gelmiş. Kontrast.
Evet.
Siyah beyaz filmlerle ilgili ne düşünüyorsun?
Siyah beyaz filmleri seviyorum Volkan'cığım. Çünkü bir yandan da renk körlüğümün tadını doya doya çıkarabiliyorum.
Sende öyle bir şey mi var?
Evet, renk körüyüm ne yazık ki.
Allah Allah.
Ne yazık ki niye diyorum ya? Kalıtsal bir şey.
Ne güzel.
Tabii ki abi anneden geçen bir şey.
Ne güzel ki renk körüsün.
Annemden bana geçen en güzel şeylerden biri.
Kalıtımsal bir hediye gibi bir şey yani.
Evet.
Çok iyi.
Ya onun için mesela işte aa, e, yönetmenin renk paleti ne kadar güzel. İşte yavru ağızları, fuşyalar, bilmem, öyle yok. Siyah beyaz abi. İt gibi izliyorum filmi.
O da güzel film.
İt.
I T diyen görmüştüm ben It filmine.
<laughs> Gerçekten. Yazılımcının yaşadığı problemleri anlatan bir film gibi mi?
Yani <laughs> gibi bir şeyden baktı herhalde.
Allah Allah ya.
Öyle demişti. I T filminde de buna benzer bir sahne vardı falan.
Ama o dönem, gerçi o dönemde vardı değil mi? Stephen King romanı yazdığında yazılım sektörü başlamıştı Amerika'da.
Olabilir.
I B M'ler, Macintosh'lar aynı mıydı?
Olabilir. I B M'ler, I B M'ler havalarda uçuyordu. Lighthouse filmi bence Alper Mesci ile görüşüp bunun bir cin versiyonunu yaptırabiliriz.
Evet. Kesinlikle.
Çünkü yani Fener gibi yerlere cinler musallat olur diye düşünüyorum. Özellikle Türkiye'de. Ama cinler galiba Türkiye dışında pek bir faaliyetleri yok diye biliyorum.
Orada yani şey gibi oluyorlar, hani Türkler Avrupa'ya gittiğinde farklı davranmaya başlıyor ya, daha böyle havalı gibi falan.
İşte yaya geçidinden geçiyor kafasına göre.
Falan. Abi böyle olması gerek.
Evet.
Belki cinler Avrupa'ya ve Batı'ya gittiğinde şey diyordur, abi bak adamlar ne kadar düzgün, ben de ona göre riayet edeyim toplum kurallarına, kimseyi sıkıntıya sokmayayım deyip cinlik bitiyordur orada.
Medeni. Daha medeni bir cinlik gibi.
Ya aramızdan bir kişiyi seçelim, ayda bir bir tane küçük kızın içine girsin, o da toplam bir şey olsun. Ya bütün cinlerin toplamı bir yekün olarak girelim insanların içine diyorlardır. Willem Dafoe zaten cin gibi bir adam tip olarak.
Gerçekten öyle. Yeşil cin olmuştu hatta.
Aa, Bak, aklın yolu bir.
Yani adam zaten tabii cinlik peşinde. Hep cinlik peşinde o.
Evet. Hem evet.
Nereden ne çözerim, <laughs> nereden ne çıkarırım peşinde olan. Gözleri de zaten fıldır fıldır dönüyor.
Cinlerin ayakları ters oluyor diye bir tevatür var ya.
Var.
Ben onu hep şey düşünüyorum. Nasıl ters? Sağ solda, sol sağda mı?
Ben de evet. Ben e, ayak başları diğer tarafa bakıyor gibi.
Geride mi? Taban mı üst tarafta?
O korkunç olurdu. Ama şöyle bir şey var. Her ihtimalde onlardan daha hızlı koşacağımı düşünüyorum. Yani o yüzden kaçabileceğimi düşünüyorum.
Hmm.
Peki Get Out.
<laughs> Gibi bir şey var.
<laughs> Evet. <laughs>
Hani sanki e, bir belediye başkanı ya da bir kamu kurumunda bir yöneticinin odasına izinsiz girdin. O kapı tıklatılacak ilk önce.
Evet, aynen.
Ama aslında yine de medeniyet şeyimize bakarsak siyahi insanlara yapılan bu tarz böyle hani çıksana gibi davranışların değişik bir şekilde ele alındığı bir film.
Get Out iki bence Türkiye'de bir lisede geçmeli.
<chuckles>
Sürekli olarak işte sen nereden çıktın gibi bir şekilde atıyorum hocam biz Tepegöz'ü almaya geldik falan.
Hocam boş ders diyor ben gibi bir sesle.
Aynen biz şey top almaya geldik gibi bir şeyle sürekli müdürün vesaire müdür muavininin odasından kovulan bir ter kokusu.
Evet. Bir ter kokusu olarak.
Panic Room. Jodie Foster.
Jodie Foster kızıyla evet.
Aynen. Kızıyla bir odada kalır.
Eve girme filmi.
Eve girme filmi.
Eve girmeli film.
Çok güzel söyledin.
Tamam.
Ağzın bal yesin. Eve giriyorlar ve evde bir panik odası var. Oraya saklanıyor bunlar ve bütün film boyunca çıkmıyor bu. Yani filmin şeyi.
Ben de misafir geldiğinde genelde odama kaçardım. Sevmiyor.
Panik odası iki.
Oğlum bir çık şu Ali İhsan amcanlar geldi bir selam. Git bu. Bilmem falan. Öyle bir ikisi de böyle olabilir belki.
Evet, evet.
Hani kız büyüdü.
Çok misafir geldi.
Jodie Foster artık misafir geldi eve.
Evet.
Ve kızım bir çık Joshua amcangil geldi bak ta Wisconsin'den ya.
En azından merhaba de.
Evet bir merhaba.
Evet.
Git anlıyor. İstemiyorum. Pis pis adamları getiriyorsun falan.
Bir sürü soru soracaklar şimdi bana.
Evet.
Aslında bu fikrimizin Türk mimarisine de bir yol açıcı olmasını e, ümidiyle söylüyorum. Hani belki de artık üç oda bir salon mimarisinin yerine iki artı bir artı panik odası şeklinde bir şey düşünülebilir.
Olabilir.
Çünkü misafir bizim ananemizde olan bir şey ve yani gerçekten hiç kimse istemiyor misafir.
Kesinlikle. Volkan Bey siz böyle diyorsunuz, evler gitgide gitgide bir artı bir, bir sıfır, sıfır. Yani şeye bayağı şeye düşmeye başladı.
Evet, sıfırı ben merak ediyorum. Sıfır almayı düşünüyorum bir tane kendime.
Sıfır.
Evet, hiçbir odası olmayan bir ev almayı düşünüyorum.
Güzel. Metaforik bir yer gibi bir yandan da böyle hani.
Evet, yani İstanbul'un merkezinde yepyeni bir değer yükseliyor.
Ne baştır ne sondur.
Her yere mesela çok yakın.
Evet. Her yerden de yeni bir hayat yükselmeli mi?
Ama yok yani.
Onu da düşünmeliyiz. Mes- evet.
Yeni bir değer yükseliyor gibi düşünebiliriz. Peki.
Mesela son dönemde Sultan Gazi'den çok yeni bir hayat yükseldi.
Evet, yepyeni bir hayat.
Ama mesela şeye baktığında, Kayseri'ye baktığında belki ya biraz dağılması lazım yeni hayatların doğduğu yerlerin. Hep aynı yerden aa yine doğdu, yine doğdu falan diyorsun.
Bu, bu yeni bir hayat şey gibi yükseliyor.
Heyecan da kalmıyor hayatın. Helal.
Prometheus'taki sanki siyah sıvıdan İstanbul'da belli semtlere parça parça dökülmüş gibi bir hayat yükseliyor. Hani her dokunduğu yerden bir hayat yükseliyordu ya orada.
Evet.
Sanki burada da öyle bir şey olmuş gibi geliyor bana.
Bir birilerinin eli değdi.
Evet.
Ee, Eli değenlerin ellerine sağlık.
iki bin bir Space Odyssey.
iki bin yirmi dördü mü istiyorlar onu? Hiç güzel olmaz ki. Araç değil bu. iki bin bir Space Odyssey var bende.
Bir şey söyleyeceğim. Space O- <laughs>
Değiştirmeyi düşünüyorum. Yani mesela araç değil bu yani. Hani bunun yenisi olmaz.
Aynen. Gırtlak dolu sahibinden.
Dolu. Manken vitrinde.
Gamzeli.
Gamzeli ne demek?
Gamzeli şey ya, böyle taş geliyor, böyle ufak çukurcuk oluşuyor ya, ona gamzeli diyorlarmış.
Vuruğu mu var yandan?
Evet.
Aa, çok hoş ya.
Aynen. Bir Zamanlar Anadolu'da'nın devam filmi olsa nerede olurdu?
Ee,
Bir Zamanlar Anadolu'da iki yapabileceğimiz için şu, ya şunu yapabiliriz.
Trakya.
Başka bir zamanlar Anadolu'da ya da bir zamanlar başka bir yerde gibi yapabiliriz.
Ha. Ya bölgeyi değiştireceğiz ya zamanı mı değiştireceğiz?
Evet, evet. Mesela birkaç sene evvel Trakya'da.
Yazlık almışsınız gibi anlatıyorsunuz.
<laughs> Evet. Yazlık bir alan. Balıkesir Gönen olabilir.
Hı hı.
Neydi o bu yaz neredeydin?
En, Enez, Güre, aynen.
Güre. Güre var. Güre de o taraflarda değil mi?
Güre tarafında. Ya şey gibi mi olacak o zaman? Bu film sadece anlatacak neler olduğunu biri.
Evet.
Sinemanın altın cümlesi olan show don't tell'i biz tam tersini, evet, show don't tell ya da hani bize biraz şöyle güzel giyinin.
Tam tersine çeviriyoruz ve tell don't show diyoruz.
Düz düz giyinip geliyorsunuz. Şöyle dantelli mantelli giyinin.
Aslında don't tell show da iyiymiş. Yani bir show bu.
Doğru.
Hiç kimse hiçbir şey söylemiyor.
Çok güzel. Bu arada Bir Zamanlar Anadolu'danın öncesini ve daha kapsamlı halini Ercan Kesal'ın kitabından okuyabilirsiniz.
Çok iyi gidiyoruz.
Biraz da bir şey biliyor gibi gözükmek istedim.
O muhtar sahnesi üzerine.
Tabii tabii her şeyi anlatıyor. Çünkü zaten hikaye onun başından geçmiş.
Onun. Prestige. The Prestige filminden bahsedilmiş.
Aha! Devamı çekildi. Mahsun Kırmızıgül'le Prestij ailesi.
Bir prestij meselesi.
Bir prestij meselesi.
Evet.
O aslında Prestij ikidir. O gözle izlemenizi tavsiye ederim. Sihir ve büyüyü sanat ve müzik şeyinde toplamış bir filmdir.
Çemberinde toplamış bir filmdir.
Evet. Özcan Deniz'i kim oynadı mesela?
Bülent Şakrak olabilir mi?
<laughs>
Bülent Şakrak kesin birini oynamıştır o filmde diye düşünüyorum.
Hmm. Bülent Şakrak genelde şeylerde oynuyor. Filmlerde oynuyor diye biliyorum.
Evet, filmlerde oynuyor.
Bu Hilmi Topaloğlu'nu oynadı galiba o da.
Engin Hepileri var. Öyle mi?
Evet.
İşte benzemiyor ama
<laughs> Sinema mucizelerle dolu.
sinema bir mucize gerçekten ya.
Evet.
Schindler'in Listesi. Devam filmini istiyorlar.
Abi öldük ya üzüntüden daha ne?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Şey mi? Çok mutlu.
Alışveriş listesi gibi.
Ha, yeni şeye gitmiş, e, yeni evli.
Yoğurt, yumurta, yeni evli
Schindler Bey bütün bu acı olayların üzerine bir evlenme kararı alıyor.
ve evlenmiştir.
Yeni evliler eve alınacakların listesi.
Evet ve işte Schindler'i markete yolluyor. Tabii ki beğenilmiyor aldığı şeyler. Bu kadar çok salatalık alınır mı diyor mesela Schindler'e. Veya bu çöp torbası markasından hiç hoşlanmıyordum. Yandan çektiğin zaman büzgülü olmayandan almışsın diyor.
Ya orada şunu demek lazım. Ya bir insan çöp torbası markasından hoşlanacak kadar bu hayata nasıl tutunur?
Bu kadar sevmeyin bu hayatı.
Yani bu kadar sevmeyin bu hayatı.
Kuşlar hakkında insanoğlunun yaptığı en iyi eser Kilolu Kuşlar'dır demiş. Bazen mesela D M N sıfır yedi elli sekiz.
Anlayan anladı.
Babam ve oğlumu hiç izlemedim. Ağlatmalı film olduğu için ağlarım diye.
Bak şimdi Babam ve Oğlum çok acıklı, gerçekten yürek yakan bir hikaye ya. Bazı hassas kalpler böyle filmlere hazır değil ya Volkan. Şey yapacağız biz. Onları hazırlama filmi. Şimdi Babam ve Oğluma hazırlık filmi.
Güzel.
Babam ve oğlu. Annem dışında başka birinden de bir çocuk yapmış gibi.
Ha güzel. Çok güzel.
Ya ufak bir aile dramıyla başlayalım. O çünkü çok büyük aile dramıydı.
Doğru söylüyorsun.
Bir yavaş yavaş bir dramı hafif harlayalım ki sonraki büyük dram o kadar yakmasın.
Babam ve mesela en sevdiği işte kalemi gibi obje, nesnel bir şeye gitsek.
Hmm. Benden daha çok sevdiği bir şey gibi mi?
Evet. Bisiklet olabilir. Arabası olabilir.
Hmm.
Yani daha da ciddi olmamız gerekirse. Babam ve arabası.
Babam ve arabası. Orada şeyler var. Yani tabii ki kuşak çatışmaları bazen çok sert yaşanabiliyor.
Evet, mesela köylerde kuşakla birbirlerine vurdukları <laughs> oyunlar var mesela.
O tabii, o tabii. Kuşak çatışması deyince sanki bir düğünde güzel bir anneannemiz, göreneğimiz gibi duruyor ama aslında evet.
Evet, öyle gözüküyor. Yani kuşaklarını çıkartıp ne bileyim işte eğildikleri, birbirlerini dövdükleri.
Gelinimize iyi bakacak mı?
Evet, evet.
Şak falan filan.
<laughs> O şekilde.
Sana kim vuruyor şu anda falan gibi <laughs> düşünülüyor fakat
Tam olarak böyle. Kuşak çatışması diye bir film yapabiliriz bence.
olabilir.
Babam ve kuşağı gibi.
Olur. Ve yönetmeni kim olur?
Anthony Hopkins geldi bir an gözümün önüne ama tabii ki değil.
Caner Özyurtlu oğlum lan.
Caner Özyurtlu. Evet, Caner Özyurtlu.
Bizim başka yakın hemen gidebileceğimiz ilk yönetmen kim?
Caner Özyurtlu.
Dükkanı yakın.
Yakın.
Telefonu var.
Ben şimdi hatta onunla görüşeceğim.
Evet.
Hemen söyleyebilirim.
Tamam.
Devamı çekilse dediğim filmler. Harun Er yazmış. Harun Er. Alttan çizgi.
Harunur.
Yani ya Harun Er ya da Harun
Evet, yani şey gibi Justin Bieber, Belieber'lar vardı ya.
onun gibi de olabilir.
Bu da Haruncular.
Bir de bak şöyle bir alttan çizgi var sonunda. Hani belki onu şöyle kullanmıştı. Mesela soyadı şeydir. Harun Er alttan çizgidir. Hani o alttan çizgi oraya koyarak, anladın mı? Öyle bir şey olabilir. Neyse. Truman Show. Truman kapalı dünyasından çıktığında acaba bir süre sonra ben orada iyiydim, burası çok sıkıntılıymış falan der miydi?
İbo Show olabilir.
Evet, doğru söylüyorsun.
Yani hani illa film olmasına gerek yok. Program formatına kayar.
Turnike izliyor musun?
Yeni Turnike mi?
Yeni Turnike.
İzlemedim. Mehmet Ali Erbil'le.
Çok iyi. Çok iyi. Yani keşke sineması çekilse diye düşündüğüm bir program.
Ya bu kadar büyük isimleri topluyorlarsa bence artık şu yarışma programlarını da iyi yönetmenler çeksin.
Ee,
Mesela Mehmet Ali Erbil varsa ısrarla Gaspar Noé çeksin abi Turnike'yi yani.
keşke. Yorgos Lanthimos da olmalı. Çok güzel. İkinci önerisi Harun Er alttan çizginin Leon. Natalie Portman'ın yetişkin bir tetikçi olduktan sonra onun da başka bir çocuğa tetikçiliği öğrettiğini ve bunun bir zincir şeklinde devam ettiği film serisi demiş.
Hmm.
Natalie Portman çok fazla filmde oynadı ya.
Ya bayağı çeşitli ama iyi de iyi bir oyuncu.
Çok referansı var kafamda. İyi oyuncudur, güzel de bir kızdır.
Çok. Portmantolu kadın. Olmaz mı Natalie Portman için?
Natalie Portmanto.
To. Çünkü Leon'da Hah!
Kürk portmantolu kadın gibi.
Ne, ne o? Bak iyi ki yanımdasın Volkan yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Böyle arkadaşlarınızı sürekli yanınızda tutun. Lego gibi tak böyle bitirir.
Birbirimize. Ex Machina var.
Aa çok güzel film.
Yapay zekalı robot insan içine karıştıktan sonra bunu gizlemeye ve sürdürmeye... Bak aslında bu güzel fikir.
Evet. Ex Machina, Ex Machina, püskülü ben olayım.
Bülbül. Bülbülü ben olayım.
Belki de Ertem Eğilmez çekmeliydi.
Ee, Yes Man filminin devamı olarak bu sefer her şeye hayır diyen No Man filmi.
E yazmışsınız zaten.
Yani zaten artık yazmışsın.
Tamam.
Evet.
Güzel. Hayır demeyi bilmek gerek.
Türkiye'de hayır demeyi bilmek çok önemlidir.
Kesinlikle.
Yoksa sizi hiç istemediğiniz ortamlara sokuverirler.
Evet.
Bir anda kendinizi ya hayır deseydim de şurada olmasaydım, ya bu misafirlik olabilir, çok uzaklara yapılan bir gezi olabilir.
Evet.
İğrenç bir bara götürebilirler seni.
Gerçek bir anlamda bir hayır kurumu gerekiyor.
Hayır kurumu çok güzel. Hayrına insanlara hayır demeyi öğretiyorlar bu kurumda.
Tabii. Evet. Türk Hayır Kurumu.
Big Lebowski. Şöyle bir hatırlayalım Big Lebowski'de ne oluyordu? Bir büyük Lebowski var, bir küçük Lebowski var. Küçük Lebowski kafasına göre yaşayan bir adam. Mala mülke tamah etmeyen biri.
Tamah etmez.
Derken büyük Lebowski bundan bir şey istiyor. Bu mantıkta gidersek başka bir şey istiyor gibi ikincisini çekebiliriz.
Herhangi.
Zaten herhangi bir şey istese o film olur. Hemen bir karşıtlık yaratıp böyle bir mafya gibi bir şey koyarız. Türk komedi filmlerinde olduğu gibi onlar da mafyadan kurtulamamışlar. İşler zora girdiği zaman hemen mafya. Orada nihilist mafya vardı. Biz yine daha ayakları yere basan bir mafya koyarız. Bir yerli olabilirler.
Hanekeli.
Hanekeli, Hanekeliler geliyor.
Hanekeli bir mafya. Evet, Hanekeliler geliyor abi.
Ve yine her şeyi çok uzatacaklar. Çok uzun uzun gösterecekler her şeyi bize.
Ama bizde sevilmiyor. Çok az kişiye müsamaha var yani uzun uzun göstermede.
Bizde uzun uzun gösterenlere şöyle müsamaha. Önce git Avrupa'da bir başarı kazan.
Doğru.
Sonra ben burada sana bunun hakkını veririm.
Madalya getirin.
Evet, Avrupa'dan bana bir şey getir.
Voleybolcu kadınlarımızı bile öyle kabul ettik ya. Bir madalya getirin ilk önce.
Madalya getirmeleri gerekiyor. Bir başarı lazım.
Evet.
Bir success story arıyoruz.
Biz voleybol ülkesiyiz.
Velevbol.
Olabilir.
Velevbol olsa mesela varsayımlar üzerine bir top oyunu.
Go gibi.
Diyelim ki ben sana attım. Velev ki.
Go gibi falan. Ha, ha, anladım.
Yok, velev ki attım sana. Sen de mesela ben de böyle vurmuşum gibi tamamen varsayımlar üzerine bir top oyunu icat edebiliriz gibi geldi.
Evet, hiç sayı var mesela.
Evet, evet.
Varoluşçu bir oyun icat ettiniz Volkan Bey.
Ve yeni bir Breakfast Club iyi olurdu denmiş.
Ben Breakfast Club'ı izlemedim.
Tamam, o zaman ilk filmi bilmememize rağmen ikinci filmi atalım.
Hemen açık büfe.
Açık büfe. İki tane Rus var.
Olur.
Antalya'da bir otele gelmişler. Bir mafya geliyor ve diyor ki açık büfenin hepsini siz yerseniz sizin elinizi sıkacağım diyor. Yani başka bir şey de önermiyor. Onlar da bunu seve seve kabul ediyorlar. Çünkü aç gözlü olma konusunda <laughs> özel bir... <laughs> Ne yapıyorum ben?
Yani ben, şeyi yok burada ya.
Neler söylüyorum?
Çatışma yok ki bu filmde. Bunun hepsini yerseniz helal olsun da size diyor biri.
Açık. Tamam.
Ve gidiyor ve onu yiyorlar mı?
O zaman çatışma çıksın ve böyle açık büfede bir silah çatışması şey yapalım ve bütün her şey ateş edince güzel de görüntü verir.
Tamam. Çok güzel görüntüler olur abi.
Karpuzu giriyor kurşun, karpuz şey yapıyor falan.
Evet. Korn klibi gibi olur.
Evet, Korn klibi gibi şöyle bir şekilde zuhur ediyor bu savaş.
Evet.
Kim daha çok tabağına yemek dolduracak?
Eskiden televizyonda böyle gündüz yayınlanan böyle filmler var.
Ha.
Üşütük Popolar falan, aile filmi gibi.
Evet. Evet.
Dört aile bir otele gider. Açık büfede en büyük tabağı yapma yarışması. Hadi baba başarabilirsin falan filan.
Yarışması. Evet, Adam Sandler oynayabilir mesela.
Breakfast Club'ın ikisi böyle olacak.
Breakfast Club iki. Antalya.
Antalya, Kemer.
Ee, mide fesatı.
Çok güzel.
<laughs> Breakfast Club iki mide fesatı.
Mide Fasatı Festivalimize herkes davetlidir.
Evet, mide fest.
Serik, Serik Belediyesi.
E, mide fest. Yani hatta o fest'in S ve T'si arasına görünmez bir A.
Çok güzel.
Sleepaway Camp, Vanilla Sky ve Primal Fear demiş Dilara C T N K Y. E şimdi Vanilla Sky
Çok iyi film.
Şahane film abi. Filmlerin şahlarından değil midir ya?
Vanilla Sky kötü denilemez bir film yapmışlar.
Evet.
Kötü dediğin anda ortamlarda filmden hiç anlamıyor bunlar falan derler senin için. Primal Fear aynı şekilde.
Çok iyi film. Oradaki takım takım elbiseler çok iyi.
Sleepaway Camp'i bilmiyorum.
Primal Fear'ı gerçekten takım elbise için bile izleyebilirsiniz. Yani şöyle ne zamandır iyi bir takım elbise görmüyorum. Ben görmüyorum. Sen görüyor musun? Düdük gibi olmaya başladı ya şeyler. Düğünlere gitmek zorunda kalıyoruz. O nedir ya? O rezalet takım elbiseler var ya.
Çok kötü takım elbiseler var. Giderek bu takım elbiselerle zeybek oynamak daha da zorlaşmasına rağmen kesimler itibariyle daha da çok oynuyorlar.
Streç mitreç yapıyorlar abi işte. Amansız bir yarış var.
Evet.
Düğüncülerle tekstil firmaları arasında.
Evet.
Bu- Biz bunun kaybedeni oluyoruz. Ezileni biz oluyoruz.
Tekstil nereden geliyor musun? Tekstilden geliyor. Tek bir stil var Türkiye'de. Tek bir stili herkes, anladınız mı?
Anladınız mı? Ona göre hareket edeceksiniz.
Anlayana. Anlayana. No Country for Old Men. Film gibi film. Devamı olsa ne olurdu?
Anton Chigurh devam edebilecek durumda mıydı? Spoiler vermeyeyim.
En son seke seke gitmişti. Araba çarpmıştı.
Değil mi? Devam edebilecek durumdaydı. Hani şey gibi sakat kaç haftaya geri döner durumdaydı.
Devam edebilecek bir durumda. İğneyle oynar.
Evet, iğneyle.
En kötü ihtimalle.
Bir sonraki filmde iğneyle oynayabilir.
Evet.
Yani o hava şeyi yerine iğneli.
Elinde bir iğne yerine.
Yani ama onun da tarzı değil gibi.
Ama mesela şey gibi mi? Şey gibi bir iğne mi?
Hastalık bulaştırıyor gibi.
Çok iğneleyici laflar ederek.
Yaşlılara yer yok ya. Belki yaşlılara yer olan siyasete atılırlar.
Yer yok. Ya da bir otobüs olabilir.
Yani olabilir.
Yaşlılara yer verilmesi arzu edilen.
Verilebilir. Evet. Sosyal mesajlar verecek bir film. Yani yaşlılara nerelerde yer var? Biz nerelerde yer bulabiliyoruz yaşlılara?
Siyasette bulabiliyoruz.
Ee, bunları çözdüğümüz bir devam filmi olabilir.
Nasıl desem, protest bir otobüs. Saat dört gibi öğrencilerle dolu ve herkes oturuyor.
Hmm.
Ve işte gaziler, maluller, hamileler geliyor ve, ve hiç kimseye yer verilmiyor.
Hamileler, hastalıklı olanlar.
Sert bir otobüs.
Şey de olabilir yani çok iyi yaşlanan bir yer, mesela işte böyle Muğla'nın köylerinde falan yoga kampları, yani yaşlılığa yer yok gibi.
Aslında yaşlılar lüzum yok gibi.
He, ya evet.
Güzel.
Yaşlanmanın lüzumu yok abi.
Burada yaşlılığa yer yok.
Maça çayımızı içeceğiz. Sabahtan akşama kadar mürdüm eriği gibi kuruyana kadar yoga yapacağız burada. Zeytinyağlarla beslenip hayatın özünü alacağız ve belki Anton Chigurh gidip o, e, sessizlik kampı olan, beden olumlama olan, yoga kampı olan köyü oraya şey olur, musallat olur.
Yaşlanmayacağız. Dağıtacak diyelim.
Dağıtacak gibi düşünüyorum.
Duruyor gibi.
Filmin açıklamasını öyle yaparız.
Neler olacak neler.
Bakalım neler olacak. Dağıta...
Ve olaylar gelişir.
Evet, evet. Ve olaylar...
Anton Chigurh bu defa yaşlanmaya karşı kafa tutmuş, milyonerlerin takıldığı bir adaya gider ve olaylar gelişir.
Evet. Çok güzel.
Bu arada aslında yaşlılara yer yok değil, ihtiyarlara yer yok. Yani bir ihtiyar heyeti üzerinden de gidebilirdik.
Muhtarlıkla ilgili bir durum.
Muhtarlık üzerinden de gidebilirdik. Bir ne bileyim.
Hmm. Çünkü zaten artık ihtiyar heyeti kullanılmıyor gerçekten.
Değil mi?
Evet. Bunun da yakın zamanda belgeselini ben yapıyorum. Göreceksiniz.
Bugün Paribu Cineverse kanalımızdaki Sinemaya Dair programımızın dördüncü bölümünün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümü çekebilmemiz için siz değerli izleyicilerimizin yorumlarına ihtiyacımız var. E, bu hafta Ozan Akyol'la birlikte e, yepyeni bir konsept belirledik. Çok sevdiğiniz bir filmi yazmanızı istiyoruz ki biz size izleyebileceğiniz başka bir film önerelim.
En sevdiğiniz filmi yazın.
Aslında bizi bir dijital bir platformun algoritması gibi düşünün.
Aynen öyle.
Orada vardır. Bunu izleyenler şunu da sevdi.
Bize en sevdiğiniz filmi yazın. Biz size öyle bir film önereceğiz ki en sevdiğiniz film artık o olacak. Ya bizi şöyle düşünün. Ozan Akyol ve Volkan Öge hayata koyulmuş bir introyu atla tuşudur. Biz size büyük kolaylıkları getireceğiz.
E, yorumlara bekliyoruz. Yorumlarınızı okuyacağız ve çok güzel filmler önereceğiz. Direkt gidip izleyebilirsiniz yani o derece güzel.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.